Hiç görmüyorduk.
AKP iktidarı ekonomik krizin yükünü tamamen emekçilerin sırtına yıkan, gelir adaletsizliğini derinleştiren ve yoksullaştırmayı artıran politikalar yürütmeye devam etmektedir. Ağustos 2021'de yandaş sendikayla imzalanan sözde toplu sözleşme ile kamu emekçilerinin ve emeklinin geleceğine el konulmuş, adeta sefalete mahkum edilmiştir. Hükümetin oluşturduğu bütçe ve cari açığın bedeli milyonlarca emekçiye KDV, ÖTV olarak dönmüş, çarşıda pazarda kendini göstermiştir. 2022 bütçesinden memura, dar gelirliye, esnafa, çiftçiye, emekliye, işçiye vergi, zam, açlık ve yoksulluk çıkmıştır. Türk lirası hızla, hızla değer kaybederken kurdaki dalgalanmalar biz emekçilerin belini iyice bükmüştür. Bu karanlık ekonomik tablo karşısında aylardır meydanlarda çağrıda bulunuyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz diyerek peş peşe yapılan zamları, yaşadığımız ekonomik kriz ve derin yoksulluğu haykırıp siyasi iktidarı önlemler almaya çağırıyoruz. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Ancak tüm bu çağrılarımıza ve taleplerimize yanıt verilmediği gibi her gün biraz daha yoksullaşıyoruz, emeğimiz ucuzluyor. Ülkedeki işsizlik oranı ise tavan yapmıştır. İşsiz sayısı 7 milyon 870 bin kişiye ulaşmıştır. Büyük Önder Atatürk'ün eğitimde kalkınmayı, sosyal ve ekonomik ilerlemeyi birbirinden ayırmadan var ettiği Türkiye daha gencecik bir cumhuriyet iken bile Avrupa ülkelerine parmak ısırtırken şimdi tepe taklak haldeki ekonomiyle Dünya Sefalet Endeksinde 156 ülke içinde 21. sırada yer almıştır. İktidarın asgari ücrette yaptığı zam da boşa çıkmıştır. Marketlerdeki fiyatlar yeni vergi zamlarıyla birlikte asgari ücretin zamlı hali bile geçen sene aynı ayda sahip olduğu alım gücünden çok aşağıda kalmıştır. Geçen yıl maaşıyla 7000 yumurta alabilen asgari ücretli şimdi ancak 3700 yumurta alabilmektedir. Bizim halimizi görmezden gelenlere, isyanımıza kulağını kapatanlara karşı üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Bir günlük iş bırakma eylemiyle sesimizi herkese duyuracağız. Bugün derslere girmiyoruz ve meslek büyüğümüz Fakir Baykurt'un dediği gibi ders vereceğiz. Bugün dünyada baş öğretmen unvanı taşıyan bir liderin kurduğu tek ülke olan Cumhuriyetimizde öğretmenlere ve öğretmenliğe pranga vurulamayacağını göstereceğiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
%100 artırılmasını istiyoruz.
Sistematik ve hadsiz saldırılar altındaki meslek onurumuza tekrar kavuşmak istiyoruz. Tüm eğitim emekçileri için kadrolu, güvenceli çalışma ve insanca çalışma şartları istiyoruz. Gün umutsuzluğa kapılma, kendini çaresiz ve güçsüz, güçsüz hissetme günü değildir. Gün dayanışma günüdür, mücadele günüdür. Üreten emekçileriz. Sesimiz var, sözümüz var. Hep birlikte güçlüyüz. Ağır ellerimizi toprağa basıp doğrulacağız.